Birbirinden ilginç, çarpıcı konularla dolu olan aylık bilim derginiz Mercek tüm gazete bayilerinde. Mercek, halkımızın gösterdiği ilgiye teşekkür eder.
Global Yayıncılık sipariş hattı 444 444 1 www.globalkitap.com. Her ay farklı ve dikkat çekici kapak konuları. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ahir zamanla ilgili ayrıntılı açıklamalar İlmi Mercek ve İlmi Araştırma derginizde. İslam dünyasında yaşananlar, güncel olaylara yorumlar, çeşitli konularda yaratılış delilleri. Türk İslam Birliği yolundaki gelişmeler.
Birbirinden ilginç, çarpıcı konularla dolu olan aylık bilim derginiz Mercek tüm gazete bayilerinde.
Sayın Adnan Oktar'ın röportajlarından seçme bölümler. Ebcedlerde ahir zaman, Kur'an'ın bazı sırları, bilim ve teknoloji dünyasındaki son
Mercek, halkımızın gösterdiği ilgiye teşekkür eder.
Global Yayıncılık
gelişmeler. Sipariş hattı 444 ve daha birçok dikkat çekici konu her ay İlmi Mercek ve İlmi Araştırma derginizin yeni sayılarında sizlerle buluşuyor.
4 444 1 www.ilmi araştırma.com.
Her ay farklı ve dikkat çekici dergileriniz kargo ile kapınıza teslim.
Her dergi kapak konuları.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ahir zamanla ilgili ayrıntılı açıklamalar İlmi Mercek 444 444 1.
Hemen sipariş verin. Acele edin. Global Yayıncılık sipariş hattı ve İlmi Araştırma derginizde.
İslam dünyasında yaşananlar, global güncel olaylara yorumlar, çeşitli konularda yaratılış delilleri.
www.global kitap.com.
Türk İslam Birliği yolundaki gelişmeler. Sayın Adnan Oktar'ın röportajlarından seçme bölümler. Ebcedlerde ahir zaman, Kur'an'ın bazı sırları, bilim ve teknoloji dünyasındaki son gelişmeler ve daha birçok dikkat çekici konu her ay İlmi Mercek ve İlmi Araştırma derginizin yeni sayılarında sizlerle buluşuyor. Dergileriniz kargo ile kapınıza teslim. Hemen sipariş verin. Acele edin. Global Yayıncılık sipariş hattı 444 444 1 www.globalkitap.com.